Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, önceki videodan görmüş olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte komut bloklarının komutlarını gösteriyorum. Woohoo! İşte bu. Şimdi arkadaşlar hemen komut bloğumuzu alalım. Şuradan hemen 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 hemen. Aldık arkadaşlar. Komutları da göstermiştim dün. Bakın. Bakın. İlki buradan gelip yine yapıyorsunuz, tamam mı? Alt inip her zaman etkin yapıyorsunuz. Veya redstone'la da çalıştırabilirsiniz. Oyununuzun kasmaması veya çökmemesini istiyorsanız bunu 0.6 yapıyorsunuz. Kasmasını çökmesini istiyorsanız 0 yapın. Bana göre değil o. Buraya hangisini göstereyim? Summon TNT yazın ve gümletin. No way. Bakın arkadaşlar. Bak bak. Bu durmuyor. Bak. En uzaklara kadar bomba gönderecek. Arkadaşınızdan intikamınız varsa hemen şu kıralım. Gördüğünüz üzere bakın. Bakın şuradaki şey. Bakın. Buradaki şey buraya, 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 şuraya ve buraya etki etti. Yani buradan ta şuraya kadar, buradan ta şuraya kadar bomba etkisi yaratabiliyor. Bu işinize yarayabilir arkadaşlarınızı trollemede. Şimdi başka bir şeye geçecek olursak. Yine yinele ama arkadaşlar bunu yaptığım anda kırmak zorundayım. Hatta bunu şey yapayım, göstermeyeyim çünkü arkadaşlar gerçekten kastırıyor oyunu komut. Bakın. Buraya Summon Lightning Bolt yazıyorsunuz. Sizin için bastım. Böyle. O durmuyor ve oyununuz kasıyor sıfır yaparsanız. Yani bunu çok yapmayın diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu en güzelleri olabilir bakın. Bunu eksi at et a run run yani. Şunu yine de yapalım. Redstone gerekiyor. Ama arkadaşlar bakın. Yürüdüğüm yöne. Yürüdüğüm yöne doğru veya uçtuğum yöne doğru böyle elmas yapıyor. Bakın ama arkadaşlar çok önemli bir şey daha göstermem lazım. Bakın. Şimdi biz ta şuradaydık. Hatta durun.
Ben size şöyle yapayım. Biz daha şuradaydık. Buradan buraya kadar bir bunun sınır çizgisi var. Bu sınırı açtığınızda şey oluyor. Elmas gelmemeye başlıyor. Bakın gördünüz mü bak. Gittim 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 gittim. Çıktım. Bak tam sınırı şura. Gittim. Gittim bakın. Farklı yerlerde. Ama sınırı her zaman aynı yerlerde de olabilir. Bakın gördünüz mü? Mesela düşmenizi engelleyebilir bu. Bak bak. Bak. Hop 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 hop. Bakın böyle böyle yapabilirsiniz mesela. Böyle kuleler dizebilirsiniz. Bakın şöyle. Yani bir tık böyle komut sever olmanız lazım. Bunun için. Hemen bunu kırdığınızda da direkt komutumuz gidiyor zaten. Arkadaşlar siz istediğiniz mi ben yaparım. Yani şu an bu videoyu da az önceki video dün diye şey yaptım ama arkadaşlar hemen bunun üstüne çektim. Eğer like gelirse hemen ama hemen bu videoyu arkasından atacağım arkadaşlar. Tabi video 3 saat sonra yükleniyor. Onun için birazcık şey yapabilirim ama önemli değil yani, onu da siz şey yapın. Arkadaşlar başka hangi oyunları çekeyim? Valorant yazan olurlarsa şimdi arkadaşlar benim bilgisayarım yok veya annemin bilgisayarından babamın bilgisayarından giremiyorum ben. Bunun için de <clears throat> şimdi benim annemin memleketine gitmemiz lazım şimdi. Orada da dayılarımın bilgisayarı var. Oradan oynayabiliyorum tek. Yani Valorant'ı isterseniz bir bayramlarda falan gidip orada oynayabilirim mesela arkadaşlar. Yani o size bağlı bir şey. Mesela hangi videolar gelsin? FIFA gelsin mi arkadaşımla, babamla mesela? Sonra Brawl Stars içerikleri gelsin mi arkadaşlarımla? PUBG içerikleri gelsin mi? Bu tür içerikler gelsin mi? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bana video önerileri lazım. Daha benim 3. videolarım olacak bu. Yani size bol bol edit yükleyeceğim. Shorts'larda böyle yapacağım edit, saatlerce uğraşıp bazılarını uğraşacağım. Bazılarını size göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Takipte kalmayı unutmayın. Beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar başka videolarda.